Bugün Sufanlı'dayız, akşam zamanı. Eylül ayının yedisi iki bin on yedi. Şimdi efendim bir şiir okuyorum yine. Bugün yaralıyım değil de, geçen sene okumuştum onu çünkü. Bugün de
Mevla'yı seversen,
dur aklıma gelsin.
kim nazlı yere de gelse,
Bir baharda on kış gördüm güzelim. Bir çift kelamına kandım kanalı. Gururu benliği kırdım güzelim. Dost beni seviyor sandım sanalı.
yüreğime de düştü bir ateş.
Halden bilmez ekabirler büyükler. Derde gemi lazım çekmez kayıklar. Gözüm dalgın bakar, dilim sayıklar. Ben senin aşkına yandım yanalı.
Aman yüreğime de düştü bir ateş.
Düşüncesi hayal, eseri de yok. Aşığın mecliste ha, değeri de yok. Aşk atı yol alır, eğeri de yok. Götürür meçhule, bindim bineli. Bir gül oldum, bir gül oldum, bir bahçede ekildim. Bir bülbülün ahı yaktı, yıkıldım. Çıtır çıtır, çıtır çıtır yandım, yere döküldüm. Kıvılcım kalmadı, ha, söndüm söneli.
Yarım içen delinde, dertli sinem delik delik delinde.
Bekir, Bekir hem günahta hem sevapta. Kiramen katibi geçirmiş zapta. Gelin bakın, gelin bakın, azaptayım azapta.
İşile tekbir almışsan.
Günahkar kabire kondum konalı. Günahkar kabire kondum konalı. Günahlar, günahkar kabire kondum konalı. Günahkar.